Sahneye geldi. Müziği gelmedi.
Efendim, çok kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, öncelikle sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Meslek alanları içerisinde nacizane bu alacağım 82. ödül olacak ama benim için çok çok ayrı yeri var. Neden? Biz toplumsal olarak ilerleyen tam gönüllülük ilkeleriyle bireysel çıkar gözetmeden STK'ların içinde bulunduğu iki farklı alanla ilgileniyorum. Bunlardan bir tanesi otizmli çocuklar, erken farkındalık, 0-3 yaş bebekler, onların doktor muayeneleri, tedavileri ve ilaç gereksinimleriyle ilgili. Bir diğeri de kadınlar. 0'dan 99'a kadar tüm kadınlar. Nedir? Zamanında mücbir nedenler dolayısıyla eğitim alamamış, eğitimi yarım kalmış fakat birçok becerisi olmasına rağmen elinde bir meziyeti olmadığı için vasıf kazanamamış ve bu yönden de vasıfsız işlerde çalışan bayan arkadaşlarımıza, kadın arkadaşlarımıza meslek edindirme ve istihdam yaratma üzerine çalışmalar yapıyoruz ve bunu birçok STK'yı tenzih ederek söylemek isterim. Biz bağış toplama yöntemiyle değil, tamamıyla emek gücüyle proje yazarak ve projeden bir gelir sağlayarak gereksinimler üzerinde kullanmak üzere faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Ve Hakan Bey'e de STK'lara da bu gecede yer verdiği için farkındalığından dolayı çok teşekkür ediyorum ve ekip arkadaşlarıma da emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Şimdi ben burada susmam, biliyorsun sen sahnedesin. Azra o kadar çok yönlü bir insan ki yani ödül geceleri düzenliyor STK'lar için, tabii gelirinin tamamını bağış olarak STK'lara bağışlıyor. Şarkıcılık var, söz yazarlığı var, oyunculuk, senaristlik deseniz var. Yani tam anlamıyla on parmağında on marifet. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Senin klibini izleyeceğiz arkada.
Bu klip nacizane şarkı sözü yazarıyım, kadınlarla ilgili yazdım. Az sonra bir kısmını izleyeceğiniz otizmli çocuklarla ilgili yazdım ve önümüzdeki zaman diliminde bir 15 gün sonra SMA'lı bebeklerle yazacağız. Ben de farkındalık yaratmaya çalıştım ekip arkadaşlarımla beraber. İstedim ki cebinde parası olmayan da gönlünü ortaya koyarak bir klibi beğenip yorum yaparak o çocuklara destek versin. Yani herkesin 10 saniyesini alabilir çünkü dijital platformlardan gelen tüm getiri gereksinimler üzerine kullanılıyor. Bunun için de Fark Et Müzik şirketini kurdum. Dolayısıyla bu da bir proje oldu. Umarım beğenirsiniz ve desteklerinizi esirgemezseniz mutlu olurum. Teşekkür ediyorum.
Sarılamadım. Annem seni Tanıyamadım, affet. Biraz ilgi, biraz sevgi, biraz dikkat, biraz şefkat. Kazanırız biz bu zaferi.
Ellerini tutamadım, boynuna sarılamadım. Annem seni tanıyamadım, affet. Biraz ilgi, biraz sevgi, biraz dikkat, biraz şefkat. Kazanırız biz bu zaferi.
Anneciğim, bak görsen beni. Seslendim, duymadım seni. Zihnim derin bir uçurum, sabret. Sabredersen bir dehayım. Pes edersen bir sahrayım. Ne
Bırakmadım. Ben radyo programcısıyım aynı zamanda. Tabii ki işime devam ediyorum ama yazdığım her projenin altında aslında o yollarda bıraktığım ayakkabılarım var. Az önce klipte oynayan çocuk şu an 5 yaşında ve 19 aylıkken otizm tanısı aldı, %67. 4 yıllık bir emekle bugün %0'a getirdim. Benim çocuğum gibi 2000 tane çocuk var ve 297'si şükür ben ve ekip arkadaşlarımla, sizler gibi dostlarla normal yaşantısına geri döndü. Hikaye var. İstedim ki geride kalınsal bir şeyler bırakayım. Bir çocuk, bir anne ne kadar insanın hayatına aslında dokunduğumuz değil, kaç tane insanın hayatında fark yaratabildiğimiz amaç oldu. Teşekkür ederim.
Başarıların daim olsun. Bir fotoğraf alalım. Arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Betül'cüğüm, şimdi